Eğer Kerbela'da bir kişiyi kurtarma, özür dilerim. Kerbela'da bir kişiyi kurtarma şansım olsaydı Ali Asger'i kurtarmaya çalışırdım. Kurtarma sebebine gelince müdafasız, hem müdafasız, hem çocuk, hem susuz. İmkanım olsaydı onu kurtarmaya çalışırdım.
Aslında orada kurtarılacak o kadar çok kişi var ama özellikle kurtarılacak olan bir kişi varsa bana göre Rukayye'dir. Ki o Rukayye'nin kulağındaki küpelerin alınması hiç de yadsınacak bir olay değil. Hani der ya, amca kulağımdaki küpeleri isteseydim ben verirdim. Kulağıma çekip koparmana gerek yoktu. Canımı yaktın. Evet, ben istedim ki senin canın yansın. O sahneyi unutmak mümkün değil.
Kahraman olarak Ebu'l-Fezl Abbas'ı ki kurtarırdım. Elimden gelseydi en azından oradaki o yesirleri, esirleri kurtarmış olurdu. Peygamberin o güzel evlatları tek tek her birisi Kerbela'nın çölüne dağıldı. Kerbela'nın çölünde peri perişan oldular. Elimden gelseydi onu kurtarırdım. Rugayya'yı kurtarırdım. Ki çok çekti Rugayya gerçekten o dikenli telleri, şeylerin dikenler içinde çok eziyete, gecenin karanlığında kulağının küpesini kopardılar vesaire. Yani bunları yaparken içim, söylerken içim acıyor. Yapanlar nasıl bunu yapmış onu da bilmiyorum.
Beni en çok etkileyen sahne Kerbela'da Ebu'l-Fezl Abbas ağamı çağırmaydı. Ebu'l-Fezl Abbas'ın şeysi beni çok etkiledi. Çok etkiliyor. Hala da etkiliyor yani. Ebu'l-Fezl gibi bir kardeş, bir gayretli kardeşi. Artık kardeşinden ayrılması ve İmam Hüseyin'in gelip ondan o şekilde konuşması çok etkilendi.
Çocukların gelip Rukayye'nin etrafında toplanarak, hani senin Abbas gibi amcan vardı, biz susuzluktan perişan olduk.
Bize bir su getirse de su içsek demesi üzerine amca bütün çocuklar benden su istiyor. Benim onlara verebilecek bir cevabım yok. Onlara bir su getirebilir misin? Sözü üzerine Ebu'l-Fezl Abbas'ın Fırat'a gidip oradaki kollarını vermesi, her böyle aşırı derecedeki susayan insanın aklına gelmesi gereken bir sahnedir.
Rukeyye'nin amcasının ayağına yapışıp amca su bunu söylemesi o beni çok etkiliyor. Ve meddahlarımızın her defasında söylediği Rukeyye babasına boynuna sarılıp baba gitme, amca gitme, sen gidersen biz perişan oluruz. Bizi kim götürecek, kim bakacak? Bunlar bizi çok üzüyor ve beni en fazla etkileyen Rukeyye.
Abbas söz vermişti ki Rukeyye sana su getirecek. Onun o suya ulaşması, oradaki suya ulaştıktan sonra ellerini suya doldurup suyu içmemesi, Kerbela'yı hatırlaması, o halinde o susuzluğun karşısında onun Kerbela'yı hatırlaması, bize bu geniş dünyada Kerbela'yı unutturursa bize yazıklar olsun derim. Başka bir şey diyemem. Yani savaş halindesin, susuzsun, yorgunsun, Fırat gibi bir Fırat'ın içerisine düşmüşsün, suyun içindesin ve ellerini dolduruyorsun. İmam Hüseyin'i hatırlıyorsun, Rukeyye'yi hatırlıyorsun, Ali Asger'i hatırlıyorsun, su içmiyorsun. Kolay bir şey değil abi. Allah bizleri ondan ayırmasın. Allah o yolda bizlere de, o yoldan ayırmadan bizleri de canımızı öyle alsın.
Onların oradaki yaşadığı o susuzluk, düşünebilirsek bu şekildeki benim torunum su istediğinde hangi şartlarda olursa olsun ona bir yudum da olsun su vereyim ki ağlamasın. Oysa orada susuz dudakları patlayan çocuklar vardı. Beşikten çırpınıp dışarıya düşecek kadar susuz olan bir Ali Asgar vardı. O Ali Asgar'ın susuzluğunu giderebilmesi için annesi utanarak da olsa getirdi babasına verdi. İmama verdi. İmam onu gösterdiğinde ki benim sizin nazarınızda suçlu olabilirim ama bir 6 aylık çocuğun suçu yok. Hiç olmazsa bu çocuğa su verin. Ve üç perli okla onun oklanarak şehit edilmesi unutulması mümkün olmayan bir sahnedir.
Bunu Allah'ım şahittir ki ben her su içtiğimde Kerbela aklıma gelir. Her su içtiğimde İmam Hüseyin'in mazlumiyeti aklıma gelir. Bunu ne riya olsun diye söylüyorum ne de içimden geçen bu. Tabii ki şimdi susuz birisi veya garip birisini gördüğümüzde, kendi başımızda susuz kaldığımızda yani inanın ki geliyor. Hüseyin'in Kerbela olayı bizim artık iliğimize işlemiştir. Sadece su dediğinde gelmiyor. Yetim çocukları gördüğümüzde Kerbela'yı hatırlıyoruz. Garipleri gördüğümüzde Kerbela'yı hatırlıyoruz.
Bizim canımız, malımız, evlatlarım, torunlarım hepsi onlara kurban olsun. Bu bir. İkincisi, onlar için her şeyimizi verebiliriz. Maddi değil, manevi olarak da canımız, malımız, ecdadımız hepsi ona kurban olsun. Ama bunun yanında bizim yani onlara verebileceğim veyahut da çocuklarıma söyleyebileceğim tek bir şey vardır. Evlatlarım, iyi dinleyin, geleceğe iyi bakın. Bunlar bu zulümü çekti, bu Zehra, bunlar bu şekilde oldu. Siz de bunların geleceğe doğru söylemeye, aydınlatmaya devam edin. Söyleyeceğim bu.
Onların hayatındaki yaşadıkları kesitleri biz nasıl kendi hayatımıza pratize edebiliriz? Oğlumuza, kızımıza, gelinimize, eşimize, torunlarımıza nasıl yansıtabiliriz? Bunun hesabını yapmamız gerekir.
Nasıl ki İmam Hüseyin Kerbela'da şehit olacak, çoluk çocuğu da esir olacak, Allah böyle görmüş dediyse bize de artık onun davasını yaymak artık bizlere de farz olması gerekmiyor mu sizce?